Oyun makinesinden herkese merhaba, ben Mert.
Merhaba, ben de Berkay.
Merhaba, ben de Çağrı.
Arkadaşlar D C Universe oynayacağız. Bugün de bir Alerts'a girmeyi düşünüyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Bakalım girebilirsek gireriz, neden girmeyelim?
Şimdik. Biz de hep böyle çok marjinal pozlar vererek başlıyoruz da videoya. Hoş oluyor.
Olsun.
Alert'e mi girelim?
Aynen.
Alert'te ne var mesela?
Alerts'lere gir. Abi araya elli bire girelim işte.
Tamam sen.
Hadi bakalım.
Suggested level on diyor. Mesela diğerlerine Çağrı giremiyor zaten.
Ben on birim. on ikiyim ben, on iki.
Aynen işte.
Niye eziyorsun ki? Niye eziyorsun?
Oğlum orada ben değil zaten, oyun ezdi seni.
Aynen. Oyundan D C yedim.
Aynen. Hadi bakalım.
F bir diyor. Bastım.
Hmm, neyim ben? Damage artı controller.
Damage artı tank benim vallahi.
Ready'yim ben.
Ben de ready'yim, hadi bakalım. Çağrı sendeyiz.
Çağrı sendeyiz.
Sen fire mısın Çağrı?
Ben neye basacağım buradan? Evet, çok güzel.
Damage'a bas.
Bir dakika, sen fire mısın?
Yok. Ben fire'ım. E, fire'ım ben.
Hayır hayır.
Üf, o zaman damage ve tank.
Heh, dur abi şu an seçeyim de bir dakika. Daha ben buna girebiliyor muyum?
Tabii.
Gireriz.
Select role da abi.
Yok, şimdi ben basıyorum da buna Area elli bire. Bir dakika.
Ne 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 oldu?
He, doğru, tamam. Bir dakika, tamam.
Hı işte.
Ben ne olayım abi? Damage olayım ben.
Damage ve tank.
Damage ve tank oldum. Tamam.
Biz Area Libre girdik mi?
Selected.
Şu anda Çağrı ready'ye bas abi.
Girmedik mi?
Bastım.
Heh, tamam.
Bastın, şu anda hazırız. Tamam, birazdan bizi alır herhalde.
Q bekleyin. Ne yapalım o zamana kadar?
Arkadaşlar ben de Hand Blaster'a geçtim. Biz de ne yapalım abi o zamana kadar? Ne bileyim. Şu köprüye inmek istedim ben ya.
Bilmiyorum.
İnelim, kopalım, coşalım.
Haydi bakalım.
Mert dedi böyle aynı olalım dedi. Biz de aynı olduk Mert'le.
Aynen, biz Çağrı'yla.
Aynı değil ama aynen. Beni beni olan benziyor.
Berkay da asi çocuk.
Ben sevmedim o kıyafet.
Oğlum değil, çok orijinal. Bak.
Mert, belki senin suratın gözükmüyor abi.
Aynen.
Hmm.
Cyclops seni. Sanki, sanki bizimki gözüküyor.
Ben böyleyim oğlum. <laughs> Aynen.
Aynen. Daha havalı.
Ama bizimki daha havalı, evet.
<laughs> Havalı diye hemen.
Gelin bari P V P yapalım Mert sen.
Gel. Ama yenersin ki.
Niye ya?
Sen ben de yirmi ikisin lan, yirmi üçsün lan.
Fark etmez oğlum, kullanmayı bilmiyorum ben daha
yirmi üçsün abi.
Yenersin diye.
bunu. Hadi. Ben P V P'de falan iyi değilim abi. At ya da invite.
Ha ben mi atayım? Tamam atayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kapışın.
Kapış.
Kapışak mı? <laughs> Yok ben kapış.
Şey, soda kolu içmek yok değil mi?
Yok.
Abi neden, çok saçma bir şey.
Yok yok.
Öyle bir şey mi var ya?
Düello da olma.
V S'de post basamazsın falan böyle. Abi.
Aa, hayır.
Akıyor. Evet. Berkay akıyor mu bakalım.
Abi al işte, kullanamıyorum.
Kullanıyorsun abi. Şu an bayağı kapışıyorsunuz. Şu an bayağı yeniyor.
Şu an aynen beni yeneceğim.
Bayağı yendi.
Hayır. Hayır stun, hayır.
Ölüyor. Uuu patlıyor. Uuu. Of. Kapışıyor.
Yendi işte
Ben de
Oh.
ya.
Yendi. Yendi.
Abi stun yapıyor bu herif.
kıl kadar. Kıl kadar kaldı.
Ben stun yapamıyorum, o kötü ya.
Benim gadget'lar stunlı ya.
Yendi yahu.
Benim bir, iki, üç, dört tane stun'ım var.
Yendi yahu.
Hatta beş.
Yeniyordum ha. Stun olmasa yeniyordum.
Oha benim bütün skill'lerim stun.
Evet işte.
Berkay is a winner.
Senin de knockback'in var.
Gel Çağrı, senle Çağrı.
Ne oldu? on iki level'lık adamla.
Lan ne olacak, manyağa bak.
Yapmam.
Lan eğlenmeye manyak mısın?
Eğlenmeye diyor. He. Beni öldürecek, eğlenecek benimle.
Al işte. Berkay'la yap hadi.
Aa.
Berkay'ınki daha düşük. Bak Berkay düşük, beni yendi.
<laughs> Ben daha şey. Yemez.
Yani o zaman ben ne yap bence. O stun'lı full. Hep stun atıyor.
İlla yani gel çaresine yeneyim diyorsun ya.
Al işte abi.
Yani yani.
Yenersen rezil oldum ben zaten.
<laughs> Hadi.
Bekle.
Direkt ölürüm abi ben.
O baba hep uzaklara gidiyor, bak bak bak.
Bilmem niye gideceksin oğlum?
Ay niye kullandım ben bunu? Ay oğlum bak işte bak.
O nasıl bir vuruş?
Ne oluyor oğlum? Baba baba stun koydu gene bu. Aa deli mi ne?
Ha.
Sen de bizi uçurdun yani Mert, farkındaysan.
Aa, rahat aldı.
E bir zahmet.
Tipe bakar
<laughs>
O kadar, o kadar gitmemesi lazım bile.
mısın nasıl ya?
Ama sen şeysin ya.
Pre premium alacağım göreceksin.
<laughs> Neysin?
Falan böyle.
Hand Blast ama ne Hand Blaster şey sen söyle. O geldi.
Evet evet bir.
Geldi.
Bir hadi.
Rolling ya. O yüzden çok damage vuruyor.
Aynen öyle. Ben P V P değil abi.
Bu P V P değil değil mi?
Alert. Ben boşuna abi Hand Blaster seçtim.
Bir değil abi herhalde.
Niye?
Bow en iyisi.
Hand Blaster.
Ama sen, seni, sen benimle Super Speed'e dön ya Mert.
Bow daha seri abi.
Ben Super Speed olmak çok istiyorum.
O daha çok.
Abi yeni karakter açacaksın. Şansın yok başka. Tabii.
Hadi be.
Tabii canım değişmiyor.
Üç kişi
Biz bunu
O bir kere diyorsun
miyiz?
yaptık lan.
yani.
Ha yok, bir kişi daha var. Dört kişi. Dörde dört bu.
Ha.
An, an Soder kolacı.
Aynen. Alacağım ben biraz.
Ben de alacağım.
Ya da bunu almayayım ya. Diğer plus alırım.
Nerede Plus?
Burada yok.
Ama bende hiç yok. Neyse ben istemiyorum zaten.
Ha. Bende var.
Bana gerekmez.
Ben, bende var ya aynen. sekiz tane var yeter.
Biz buna girmiştik. Bunun videosunu da çekmedik mi biz ya?
O önce abi eski karakterlerle bir şey olmaz, çekerim. Evet valla.
Emin misin?
Valla dedirttim bana burada.
<laughs> Vallahi vallahi diyor.
Tamam.
Tamam sakin.
<laughs> Yemin ediyorum abi.
Olsun. <laughs>
Görev mi? Ha, bunlara vur.
Yenilik var abi, ben varım. Ben varım burada, yenilik.
Bunlar ne?
Ben sanki bunu yeni yaptığımızı hatırlıyorum ya.
Yok abi yok, biz e, High Moon Base'e girdik.
Yok abi yeni yapmadınız. Ben izledim videoda.
Yani izledim. Yürü git lan, nereye izledin?
Ha.
Yo abi izledim lan.
En başına giriyorsun, bakıyorsun, sonra kapatıyorsun.
Ya bana başına baktım <laughs> yoktu.
Salak.
Bu neymiş? Ha, bunları patlatacağız.
Hiç combo yapmıyorum ben Zaf.
Siz kapışın, ben investigation yapıyorum. Çok severim investigation update'leri. Collection update.
Hmm, Geçen gene Vault'a girdim. Güzel itemlar buldum.
Vallahi ben de Vault'a gireyim bir ara ya. Biz Vault'u arkadaşlara göstermedik.
Abi ben niye vuruyorum?
Yo, Vault. Vault güzel bir mekan. Girin arada uğrayın.
Aynen gireceğim şimdi, bu videonun sonunda gireceğim.
Free üyeler. Haftada bir geliyor işte.
Aynen.
Haftada bir giriyoruz biz. Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Ha.
Çok da iyi, çok da güzel, iyi oluyor.
<laughs>
İşte.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Berkay komboyu gördün mü yalnız?
Geçen ha gördüm.
Kendime çekiyorum. Sonra hop bir de hop bir de.
Grounded.
Oo. Bunlar kolay şeyler ya.
Çünkü on level.
Yaptık hep.
Çağrı'yı eziyorum. Mesaj yolluyorum Çağrı'ya burada.
Ben on level değilim ki. on iki level'ım ben.
Fark etmez yahu.
O zaman, o zaman Berkay on dokuz, ne yapacağız?
on dokuz olsun.
O da on.
Oğlum ya ben sürekli şey yapıyorum. Lan ne yapıyorum ben?
Cadmus Reinforcement. Right. Cadmus Reinforcement kimler?
Ama onlar ki.
Onlar bizler miyiz? Cadmus bizim taraf galiba.
Ne bileyim. Ah Berkay'a.
Brainiac.
Rövanş istiyorum ha.
Olur.
<laughs> Psikoloji
Abi
Her türlü.
bozuldu.
evet, psikolojim bozuldu. Güzel adam gibi oynayamıyorum şu an. Çünkü stun en nefret ettiğim şeydir benim. Hani bak var ya. Stan, stan, stan ne ya? Stansız yense hiç tamam yendi çok güzel oynuyor diyeceğim. Gene çok güzel oynadı da ben stun'ı sevmiyorum ya.
Fark etmez. Stun fark etmez. Adam stun'ı yendi.
Stun'a yenilmek hiç hoşuma kaçmıyor yani.
Yani işte bitti olay.
<laughs>
Payday'de de bir ara stuncı vardı.
Bu, bu boss mu?
Elektrikçi.
Oy. Aynen abi. Hiç sevmem elektrikleri.
Nefret ediyorum ya. Ay beni attı yukarı aşağı.
Siz neredesiniz ya?
Nasıl vuruyor abi?
Yok lan çok vurmuyor.
Ha.
Abi iki yüz iki yüz vurdu bana demin. Ondan.
Ha, mini boss mu geldi? Alın size health şeyi attım.
Limit ya. Kocaman boss bu işte. Böyle minim olur.
Bomba. <laughs> Bomba da gitti.
Ben alacağım.
Neat dedim vallahi.
Ben de need dedim valla.
Kul satarız, okuturuz
Hadi hayırlısı
Ben de
bunu.
olsun.
diyeceğim.
Evet.
Aa, bana gelmedi.
Cari serim aldı. E, doksan beş attım. Bir tane bana gelsin.
Berk aynen sanki biz bunu oynadık lan.
Hmm.
Yeni mi oynadınız daha?
Ya yeni oynadık. Ama video çektik mi bilmiyorum.
Çekmedik galiba ya.
Çekmediniz abi bence.
Çağrı çekmedik diyorsak çekmemiştir.
Öyle mi?
Tabi tabi.
Ben çekmedim. Ben çek.
Aynen çekmedik Berkay. Biz bununla seninle tek girdik başımıza. Tek girdik başımıza lafa bak.
Ne güzel işte.
Öldüm.
İşte bak.
Aynen.
Cidden.
Niye ölüyorsun?
Şey. E, tek başımıza girdik Berkay biz seninle bunu. Sıkılmıştık ya bir ara. Aynen aynen.
Ha.
Siz, ben sizi bayağı geçtim gidiyorum ben. Haritayı bitirdim ben tamam işte.
Ya ne yapıyorsun abi sen?
Geri geliyorum bekleyin. Evet buraya ineceğiz herhalde. Buraya. Şu alttaki şeyleri mi öldüreceğiz yine? Brainiac'ları mı öldüreceğiz?
He ya.
Ha, onları öldüreceğim. Sonra bir de ne yapacağız onlardan? Ne yazıyor? Hmm. Ha, encrypted core'larını alacağız.
Ben şu an, şu an teca-, te-, ölüyorum. Tecavüz uğradım şu an, evet çok güzel.
Ben varım. Canım panam.
Toder basalım olsun bitsin.
Lan so bende soder yok oğlum. Onu ne yapacağız?
Ölmezsin bunlar zaten ya.
Öldüm ulan demin.
Ölmez. Öldü lan.
Ölmezsin diyor. Ama bunların hepsi bana bir anda daldı.
Aa.
Ben bilmem.
Bana da aldı, ben kaçtım zaten.
İşte ka- ka- ya kaçıyorum abi. Kaçmaya çalışınca böyle yavaşlıyor ya bunlar vurunca.
Yavaşlatıyorlar. Aa, aynen. Aynen.
Uyuz oluyorum, ben de kaçmıyorum aslında. Madem öleceğiz.
Kaldırdım bizim pampayı.
Sen Green Lantern görevini yaptın mı Mert?
Yaptım.
Ne yaptın? Bizi niye beklemedin?
Ne bileyim abi, yaptık.
Beraber yapardık.
Yaparız gene ya.
Bum bum bum. Oh, dört kişi birden aldım.
Yani Berkay seni bomba sağlam ha.
Yaşasın. Ha.
Yaşasın diyor. <laughs> Bu kim abi? Gelen geçene ya. Bu nedir?
Biz arada çarpılıyoruz. Niye oluyor?
Aynen abi.
Oluyor değişik şeyler ya.
Sırf şeyleri yapamıyorum ya. Şu holdları yapamıyorum.
Hı. Bak burada voleyler var.
Yine bir şey yiyor. Bak her videoda bir şey yiyor ha.
Aynen yeter ulan. Hayır pezevenk kilo da almıyor ya.
Aa ama her videoda yenmez ki be. Aynen.
Ne yapayım lan?
Her videoda yer,
Üzüm yok katır
Meyve
her videoda.
kutur.
yiyorum genel.
Bunun üzümleri de bir farklı bunların.
Aynen. Çok
Sanki çubuk
Sert.
sağlam.
kraker yiyor.
Ben meyve <laughs> meyveyi sert seviyorum.
Evet elimde şu an bir şey var. Kime atacağım bunu beyler?
Sert.
Bunu kime atacağım?
Salak ya.
Ha, bulduğuna yolla vallahi. Oo.
Vallahi ben. Bak uygun gözüküyor. Baya büyük.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gene achievement
<laughs>
Kime atayım bunu ben?
aldım.
Ben büyük severim, bana at.
Kime atayım abi ben?
Allah Allah, deli mi ne?
<laughs> Bayağı büyük ya. İlk defa gördüm bu kadar büyüğünü.
Al işte.
<laughs> Ulan kime atacağım, elimde kaldı.
Oğlum atsana birine.
Ha, fırlatılan bir yere bir sürü
<laughs>
Deli mi ne?
adam dolu.
At, aa, atılmıyor da vuruyor.
Aa manyak.
Ben böyle vurayım. Gitti gitti tamam.
Ha, gitti mi?
Aynen. Berkay sen yersen ben de yerim.
Dur ben şu varilleri, varilleri seviyorum.
Bir şey yok.
Wow, varil atmak en iyisi abi. Hayvani damage veriyor.
Hayatta ben bir şey atmam. Ne atacağım oğlum?
Niye? Ay.
Cadmus tek. Tamam lan tamam. Ben Bow'a geri dönmek istiyorum şu an. Ama bokunu çıkarırım dedim ben sana.
Hadi işte.
Hep full değiştiriyorum, hiç durmuyorum. Allah kahretmesin. Burak kapıyı tırmalıyor.
<laughs>
Bir şey diyecektim, unuttum mu?
Ne diyeceksin?
Unuttum işte.
Kesin yalandı Burak. <laughs>
Oo, püf, rahat bırakın adamı.
Bu arada söyleyeyim, Burak benim kardeşim arkadaşlar. Be baş belası.
Ay başlayacağım akümülatörüne ya.
Lan Brainiac'lar ya, ay.
Geri döndüm.
Brainiac bu beyin, beyinleri dışarıda olan Brainiac'lar.
Aynen.
Ha, akümülatör.
Sana ses geldi mi?
Ne geldi mi?
Ses.
Ha. Ses olur. Geldi.
Ne? Ne sesi?
Galiba.
Ne sesi geldi?
Böyle cozur böyle şey. Ses bu gürültü. Bir şey değil.
Ha. İnsan sesi gelmedi değil mi başka?
İşte o onun insan sesinin gürültüsü yani.
Oğlum ne dolaylı ne
Hmm.
Anlaşılmadı.
ne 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 yapıyor çalışıyorsunuz ya? Gürültü geldi öyle bir şeyler.
Ne <laughs> bileyim ben.
İnsan sesi mi geldi? Yok, insan sesinin gürültüsü geldi.
<laughs> Olaya bak ya.
Bu herif ne yapıyor? Eline almış küpü duruyor orada. Bakın ben çok güçlüyüm.
Ben şu arabaları kaldıran şeyi istiyorum ya.
O bende var galiba lan.
O neyin gücüydü?
Sanki aldım onu.
Abi ben araba kaldırmak istiyorum.
Araba kaldı sanki, her yerde araba oluyorsun. Ya gelin şunu bir regülatör.
Regülatör beta.
Şunu bir öldürelim.
Ha.
Beta mı? Daha ben de alfa, memnun oldum.
Çağrı sen neredesin abi? Hiç görünmüyorsun ortalıklarda.
Ben uzakta kapışıyorum abi sizden.
Ben yalnız adamım.
Geri zekalı. Salak. Sana demedim Çağrı bu arada. Yanlış olmasın.
Biliyorum. Hissettim zaten bana böyle.
Allah.
<laughs>
Bak şimdi çığlık atacağım.
Duydum.
Duydunuz mu?
Duydum.
Çok bağırıyorsun abi.
Çok bağırıyorsun ha Berkay sen de.
Bir şey geldi.
Böyle karı gibi
Al al al
Abi o ne?
bağırıyorsun.
al.
Zaten benim olmuştu. Bir daha benim olacak.
Ben need dedim.
Hop. Aa Berkay'ın oldu.
Ya hiç bana gelmedi ki be.
Aha. İşte.
Mert on attı ne abi, o ne ya, ne şanslı.
Ben ne bileyim abi.
<laughs>
Hadi gelin şuraya.
Geldim ben.
Lan.
Öf, bunu da ikinci kere yapmak sıkıntı ha.
Yok be, çok da şey olmuyor valla. Bir yani bıkkınlık olmadı.
Oyun işte.
Bir de çok.
Oynuyoruz.
elli tane, yirmi beş tane.
Olsun ya. O da olur. Ne yapalım?
Abi robota korku gazı sıkıyorum.
Al işte.
Stun yiyor. <laughs> Ye ye.
Oğlum stun ya.
<laughs>
Hiç sevmem stun. Stun yapmayı severim de.
Ama sen atsan, sen atsan seversin.
Tabii ki.
Her bokum stun abi.
Çakal. Çakal seni.
Sıçsam stun olursunuz yemin ediyorum.
Utanmıyor musun sen öyle sıçmak uçmak, ne diyorsun sen? Bu ne yapıyor abi? Herifi kaldırdım, otomatik magma hareketi yaptı, patladı.
Ha.
Ben, ben yardımcı oluyorum.
Zamanı geçmiş.
<laughs> Zaman geçmiştir diyor. Ulan ya.
<laughs>
Bu da aynı şekilde. Bu da patlıyor. Ne oluyor?
Aa. Aa, gerçi bu şey lan. Ee, health barrel'ı atıyorum. Damage yiyor adam. <laughs>
<laughs>
Oh, iyi health aldım ha buradan. Ben burada ölmem.
Al canım.
Ha. Şey abi işte bu Spark'ları programlıyoruz.
Aynen öyle.
Aynen aynen.
Benim için çalışıyorlar galiba. Yanımda, hepsi yanımda. Evet, yine investigation gördüm, dayanamıyorum. Hemen yapmaya gidiyorum.
Ben çok yapıyordum eskiden, şimdi yapmıyorum ya.
Hep yapıyorum gördüğüm her, her investigation.
Abi ilk defa bir multiplayer oyunu bu kadar çok oynuyorum ha.
Upgrade'i falan hepsini yapıyorum.
Online
Aa.
Ben de normal hiç oynamam.
valla. Hiç oynamam ben.
Ama ben de.
Yani güzel ya, hoş.
Bir de çok istiyorlar ya ondan ya.
Aynen. Ya istemelerin tamam. Hani bir ara sıkılmıştım. Bayağı sıkılmıştım. Hani videonun dışında biz Berkay'la çok oynadık.
Aynen.
Ama şu anda oynayasım
Ondan sıkıldım işte.
Aynen aynen.
Az oynayacaksın.
bayağı ya, çok pis kasasım var.
Zaten bu oyun böyle az oynanır böyle oyunlar. M M O R P G. Çok oynanınca sıkıyor.
Ya bir de çok yeni şeyler yapamıyorsun bu oyunda ya.
Aynen. Ya mesela abi zamanı geçince, gerçi onlar abi adamlar da para kazanıyor tabii.
Sürekli aynı tip görevler.
Hani şeyi bedava yapsalar hoş olur, D L C'leri falan.
Ha.
Ama işte para kazanıyor. Lan başka nerede kazanacak?
Abi her şeyden para alıyorlar burada ya.
Arkadaşlar bir tane şey item veriyor oyun.
Aynen.
Aa, hatta göstereyim şunu. Inventory'de mesela. Şurada. Promethium Lockbox. Oyunda herhangi bir görevden alıyorsunuz bunu. Ama para vermeden açamıyorsunuz.
O be... Ee, aynen. Ulan anahtarını da ver bari.
Ha.
Ulan o zaman lockbox'ı verme.
Aynen, gösterip vermiyor yani.
Ona gösterip vermiyor gibi.
Ha. Enteresan yani.
Götlük işte.
Ne bileyim.
Berkay gel. Gel Berkay, sana, sana getirdim bunu.
Geleyim abi.
Neredesin? Neredesin Berkay?
Geliyorum şu an. Geldim. O ne?
Gel.
Ver.
Bu sana hediyem, al. Al bakayım.
Ver alacağım.
Ya, atayım. Dur, çok attım pardon.
Niye attın? Koyaydın.
Çok gitti pardon.
Aldım. Sağ ol kardeş.
Al işte. Kart.
Oh.
Ama rapimi isterim. Raple beni.
Bu ne ya? Aa, elmaymış lan bu.
Elma mı?
Elma mı? Al elma. Yersin.
Ha, elma. Ha. Nerede elma? Ne elma? Anlamadan konuşuyorsun.
Ne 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 oldu?
Armut sandım. Tabağımdaki şey elmaymış aslında.
Allah kahretmesin. Ben de aynen.
Abi ben oyunu ettim.
Bak nasıl bir insansın ya.
Ya Berkay sen ne yapıyorsun ya? Sen ne diyorsun abi?
O bir şey oldu. Ne oldu?
<laughs> F bir diyor basın. Vote yes abi.
Reopening yes diyelim. Ne ki o?
Bilmiyorum ama yes olsun. Bir dakika, bir daha açacak burayı. Açmasın bir daha. Yok oynamam.
Bilmem, bir şey yapacak ama hatırlamıyorum.
Çıkarım giderim. Yes de yes iyidir.
Yes dedik ama. No deseydik keşke.
<laughs>
İçimde kaldı şimdi.
Artık bir dahakine.
Aklım orada kaldı.
O zaman çıkalım, bir daha girelim. Bir daha bırakırız. Oynayalım, sonra sen no de.
Artık bakalım, bir şey oldu yok gerçi.
Aynen öyle, yes no questions yaptık sadece. Aa, bir daha investigation. Çok severim. Gel.
Ee, şey var işte. Üç tane şey kaldı şu. Ne o?
Abi her, her yere koymuşlar bu investigation'ları ya.
Konsolları. Ha. O galiba lockbox'lar e, investigation'lardan geliyor. Aldığım soru işaretlerinden, ünlemlerden, zımbırtılardan.
Olabilir.
Olabilir çünkü öyle bir şey yazıyordu.
Aynen. Olur.
Onları hiç de okumadım.
on, on dört on altı oldu abi. Son iki tane kaldı.
Bitiyor. Ben de yaptım.
Ben de yaptım on beş. Bir tane daha.
Bitti.
Ha, tamam.
Yap bakalım.
Regülatör Zeta.
Ya öldürürüz ya.
Beta, Zeta, Alpha. Tam sürüm bir nokta bir. Bu ne abi böyle?
Nerede? Ha burada delikanlı, gel bak şimdi.
<laughs> Delikanlı diye. İyi vuruyor ya yalnız. Tabii sana değil. Bana geçiriyor.
Şöyle bir bombamız var. Şöyle bir bombamız var. Şöyle bir var. Tamam, bu kadar. <laughs> Öldü zaten zavallı.
<laughs> Evet, hayırlısı olsun.
Eh.
L
L bir şey geldi.
Allah Allah Allah.
yapıyoruz.
Gene aynı şey lan.
Evet. Yok abi, farklı bu sefer bu.
Tamam, bana gelmez ama.
İlk dedik.
Health'imi azaltıyor. Ben tank olmalıyım.
Mert'e gitti. doksan attı.
<laughs> Mert'in şansı döndü.
He ya. Sonunda. Şans bana güldü.
Evet, yine oraya mı uçuyoruz ya?
Ya şeyler.
Ama orada oraya var ya, içim sıkıldı ha.
Aynen aynen. Bunlar hep böyle.
Evet, yine ne bunlar?
Oğlum ne oluyor benim canım niye
Greater Accumulator.
O ortalık karışır.
gidiyor böyle?
Ortalık karıştı çünkü. Mevzu var.
Mağarayı toplayın.
<laughs> Sıkıntı var Berkay. Sıkıntı var.
Uf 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 uf.
Olur.
beş kişiyi birden aldım. Of of.
on beş kişiye saldırdım. Biliyor musun Berkay?
Yo.
Biliyor musun?
Ya bilmiyorum. Oha ben ölmüşüm ki.
Ben, ben ölüyorum, ben ölüyor, öldü. Öl, ölmüyor, öldü.
<clears throat> No, oy, boğazıma takıldı.
Bayağı öldük yani.
Ben zar zor kurtuldum, ölüyordum.
Evet arkadaşlar, yine durgunuz böyle gördüğünüz gibi.
He ya.
Pek değiliz aslında ama yine de böyle beş altı saat Minecraft video çektiğimiz için oluyor yani böyle.
Aynen abi, aynı gün çok amma video çektik ha.
Hmm.
Expendables'ı da bugün çektik.
Aynen.
Aynen.
Bir de hangi seri göreceksiniz? Chronotize. Bütün Chronotize serisini bugün çektik.
Aynen.
Hani bir güzel yer kalmadı artık böyle. Taşlı doldu. Berkay da Walking Dead'leri koyacak. O kadar video çektik ya, hangimiz hangisini koysak diye tartışıyoruz artık.
Aynen.
O derece oldu yani.
Bende bir sürü hazır var. Oy ben bunları nasıl buraya çektim lan?
Üzere briefing update yaptım.
Ne yaptın?
Durmadan bir update. Briefing update. Ne investigation gibi ya,
Ha.
Hayır hayır öldüm ya.
aynı. Fark yok.
Ben niye bu kadar çabuk ölüyorum ya? Ben dalıyorum abi.
Ne bileyim, o kadar dalma hemen.
dört beş tane o beyinleri dışarıda olan yaratıklar. Bir tane de o büyük şey.
Ha.
Brainiac. Geldi vallahi yendi.
Şunu yaparsak. Oo, ne yap? O ne abi, kim vuruyor bana öyle? üç yüz yetmiş altı falan vuruyor anal-, analizlerle.
Hadi ya.
Tabii. Abi nasıl vurdu öyle?
Benim şey bitti ya ulan. Might bitti.
Berkay kes, Berkay kesersin. Ben bunları şey yapıyorum.
Alırım bunları da.
Aktive et.
Benim might bitmese, benim might çok az ya.
Aldın mı sen? Çağrı götür. Ok çıkacak oğlum.
Ben bunu nereye götüreyim abi şimdi?
Oh.
Ha. Aynen çıktı, götürüyorum.
Götür.
Kryptonite.
Aa yalnız bizim deminki adam gitmiş lan.
Nereye gitti?
on beş level'lık bir adam vardı ya.
Aa aynen ha. Lady May'de o Lady
Aa, gitmiş
Bak başka biri
iyidir ya.
mi?
gelmiş. Lady Sovereign gelmiş.
Lady iyidir aynen.
Ben de sevmemiştim onun tipini.
Lady varsa iyidir.
Bu ne? Ha, ben de bunu yapayım.
Hem bu morlu morlu. Morlu morlu da olmuyor. Başı mail oluyor. Olmuyor yani ya.
D yapın. Hemen alın bakalım neymiş bu? Allah Allah hadi. Ben her şeye need atıyorum ben. Aç gözlü bir adam oldum iyice bu oyunda.
Atmayacağım bu sefer ulan. Basmıyorum yani.
<laughs> Basmıyorum. O analizi bana kayacak şimdi.
Aa, Prime.
Kayamaz.
Bu zordu ya.
Prime Server. Gel gel. Son boss.
Yani zor değildi de
Hmm, ana boss.
Dağıttım abi.
oyalıyordu baya. Gel.
Hmm.
Geliyorum.
Nasıl giremedim oğlum içeri? Giremiyorum ki içeri.
İçeri nereden gireceğiz?
Aynen.
Nereden gireceğiz? Ben bulamadım ben de. Alttan mı gireceğiz?
Geminin ortasından aynı. Alttan.
Giremedim ben.
Ha Mert gel en alta gel abi. Teleport to branch diyeceksin. Şimdi teleport var kanka, teleporter var.
Aa, en altta lan. Unutmuşum iyi mi?
Aha orada teleporter var ya. Bunlar bana kayar ha yalnız. Ayıp söylemesi.
O yalnız biz gacıyla şey yapıyoruz. Geldiniz mi?
Tabii ki de gel.
Heh.
Geldim geldim.
Distress signal gönderdi. Aa, biri halledi lan etrafı.
Şey yap, kutuyu patlattık ya.
Ha. Hadi lan in aşağı. <laughs> Ay.
Yani sürekli yanlışlıkla basıyorum.
Survivor.
Aynen şey çok kötü oluyor ya. Yanlış şeye basma. Aa, ben bir şey kullanmadım lan bugün trinket'i.
Aynen, ben de hiç kullanmadım.
Kullanayım bakayım. Bir işe yaramıyor gerçi ama.
Yarıyor abi.
Anne.
Berkay sen sana da alıyor, sana da alsın.
Yaramıyor mu?
Mert sen size de alsın. Ben ölürüm yoksa.
Dalsın bana.
Sana da alsın.
Giren çıkan bana.
<laughs>
Hay. Ship defenses are
Kasıyor ya.
İçeride kaldım.
now active.
Heh bitti.
Evet.
Benim evet açıldı şu an airstrike'ım. Kapalı alanda airstrike gelecek birazdan.
Ne alakaysa. <laughs>
Hadi lan in aşağı be.
Hiç hoşuma gitmeyen bir durum kasıyor.
Evet herkese bir soru.
Allah Allah.
Bundan sonraki videolarda, D C Universe videolarında çağrı olsun mu olmasın mı?
Olsun lan, nereye olmuyor?
Nasıl bir soru ya bu? Kendimi dışlanmış hissettim niyeyse.
Allah Allah.
Çığırttım.
Hiçbir ilk defa D C Universe videosuna katıldım ha.
Öyle mi?
İlk defa mı oluyor lan?
Ha, ilk defa bu.
Hoş geldin.
<laughs> Zaten Limbo ile başladım. <laughs> Abi Limbo.
Çok kötüydü.
Berkay senin vallahi ilk videon bayağı iyi abi. En fazla izlenen videon yani.
Aynen iyi izlenmeler iyi de sesim falan çok olmuyor.
Çok kasıyor arkadaşlar, özür diliyorum. Artık yer mi yok ondan mı?
Niye öyle oldu ki?
Çok özür diliyorum arkadaşlar.
Öf öldü.
F- Çok fena kastı.
L'ye bas. Ee, ne geldi?
Normalde kasmaz.
Olsun al neat diyeceğim ben. Haha birinci.
Tamam sakin Berkay, kızma. <laughs> Ha birinciyim diyor direkt adam.
Deli ya.
<laughs>
<laughs> Ben de üçüncüyüm.
Neat dedim, bakalım bana gelecek mi acaba?
Çok mutluyum. Hadi ben de niyetledim.
Hadi aynen.
Hayırlısı olsun. Ee, ne oluyor?
O zaman bitirelim videoyu artık.
Biri bekletiyor herhalde.
Bitirelim bitirelim bitirelim.
Aynen ya.
O zaman diyoruz ki ne abi?
Sen şey gösterecek misin? Sonra mı göstereceksin Mert? Bir yere çektin sen, hatırlamıyorum ben.
Aynen ha.
Volta.
Volt'a gidecektik ama bir sonraki videoda.
Ha. Sonra gideriz ya.
Ay öyle olsun ya, daha iyi olur.
Volt kaçmıyor.
Aynen. Buradan dönüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Aynen.
Haydi bakayım, belki güzel bir ekran gelir. Dur bakayım. Evet. Harley Quinn geldi. Artık biz de gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.